Şekildeki R yarı çaplı yarım küre silindirin tabanına teğet olacak şekilde yerleştirilmiştir. Silindirin hacmi 27 pi santimetre küp olduğuna göre yarım kürenin hacmi kaç santimetre küptür diyoruz. Bu bir küre olduğu için bakınız burası da yarı çaptır. Şurası da yarı çaptır. Dolayısıyla silindirin yüksekliği de yarı çapına eşit olmaktadır. O zaman 27 pi olan silindirin hacmi aslında neye eşittir? Pi r kare çarpı yükseklikte r olduğu için r küp oldu. r küp 27 ise r 3 olarak bulunur arkadaşlar. O zaman yarı çapı 3 olan yarım bir kürenin hacmini hesaplayacağız. O zaman 1 bölü 2 yarı olduğu için 4 bölü 3 pi r küp yani 27. Şuradan ikiler sadeleşti. Şuradan da 3'ler sadeleşti gördüğünüz gibi 18 pi olarak bulduk cevabımızı. Cevabımız A'dır.